Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Aradan yaklaşık bir senedir bir Croshairs videosu gelmemişti. Bazen işte Reshade uygulamamız vardı. Oradan bir şeyler yapıyorduk. Oradan nasıl diyeyim size, cross'umuzu yapıyorduk. Açık açık onları gösteriyordum size nasıl yapılacağını, bazı yani o videoda çok sesim gelmiyordu. Şimdi artık net bir şekilde size açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi Reshade kaldırıldı. MTA üzerinden artık yapılmıyor. Yaklaşık o video 6000 ya da 5000 arası izlenme oldu. Bazı arkadaşlarımız da yazmış videonun altına zaten ne zaman gelecek, ne zaman gelecek bir tane. Bilmeyenler için şöyle söylemek gerekirse artık ücretli olarak geçiyor. Ve bunu Steam'den de yapabilirsiniz. Ya da bir uygulamasını bulursanız aynısını bulursunuz büyük ihtimalle ya da crack'ini bulursanız. Ama Steam'den 10 TL karşılığında almanız lazım. Bu biraz fiyatı çok düşük bir miktarda. Arkadaşlar öncelikle söylemek gerekirse şimdi şöyle bir durum var. Cross'umuzu nasıl aynı şekilde nasıl şekillendirileceği, nasıl videoda nasıl görünür, yani nasıl oyunda nasıl oynanır, bir sıkıntı yaşar mı yaşamaz mısınız? Artık öyle bir kafadan o soruyu çıkartacaksınız. Reshade biraz daha kolaydı. Zoom yapabiliyorsun ama bunda zoom vesaire hiçbir şey yok. Oyun oynarken nişan alırdın. Mesela uzaktaki adamı nasıl görüleceğini hepsini görüyordunuz zoom'da yaparken. Artık öyle bir şey yok. Yepyeni videomuz gösteriyorum arkadaşlar size. Arkadaşlar ilk önce Steam'den mağaza yerine gelip buraya cross yazmanız lazım. Cross. Bütün oyunlarda içinde geçerli bu. Şöyle gösterelim. Evet, niye çıkmadı? Büyük ihtimal bende var diye büyük ihtimal. Arkadaşlar mağaza yerinden bunu 10 TL'ye bir daha yazmam lazım. 10 TL karşılığında Cross X. Yani ben size bunun linkini atarım, videonun altına koyarım. Arkadaşlar ilk öncelikle bu oyunu MTA'da biraz zor ayar yapması ama size yine de göstereceğim. Arkadaşlar ilk öncelikle göstermek gerekirse burada bir sürü crosslarımız var. Aynı şekilde burada da var. Burada bir sürü şekillerimiz var. Hangisinizi yapmak istiyorsunuz? Üçgen şekli olsun, üçgen, abi ben nasıl üçgeni yapacağım, abi ben bunu nasıl yapacağım? Bunların hepsini detaylı olarak göstereceğim arkadaşlar.
Benim seçtiğim bir tane üçgen vardı. O üçgeni bulabilirsem. Kaydedenlerim vardır. Büyük ihtimal yokmuş kaydedenlerim. Tasarla diyor. Şimdi ben benim bulmak istediğim bir tane cross var. Onu bulmam lazım. Hala bulamadım. Nerede bilmiyorum şu an. Yapıyordum. Üçgen yapıyordum ben de. Nerede? Ya da geçelim. Tasarla yapalım. Neyse. Arkadaşlar katman. Burada katmanlar ekleyebiliyorsun. Buradan bir sürü katman ekleyebilirsiniz. Şimdi şekil. Bak burada görüyorsunuz zaten bunun nasıl yapıldığını farkındasın. Buna geç. Tam olsun ya. Bunu daha da büyük yapabiliyorsun. Şöyle kalabilir. 56 106 mıydı? Şunu bir 56 yapalım. Bir daha deneyelim. Biraz daha 57, 58, 58, 106, 58. En son ayar böyleydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen öyle. Arkadaşlar aynı şekilde bu kadar kolay. Abi ben bunu şekillendirme nasıl yapacağım? Hepsini göstereceğim size şimdi. Ayarınızı buradan yapabilirsiniz. Oyuna aktif olarak CSGO olsun, ondan sonra Valorant olsun. Abi ben Valorant'ta bunu yapmak istiyorum. Abi ben bunu yapmak istiyorum. Bunları yani bütün oyunlarda geçerli. Ama bunu 10 TL karşılığında almanız lazım. Ben bunun linkini bulup size atmam lazım. Ve videonun başına koymam lazım. Bu işte abi ben sniper kullanıyorum. Sniper'da nasıl şey yapacağım? Yani misal oyundaki imle işleri, misal Valorant'taki ayarlarını göre yapmam lazım. Misal sniper nasıl kullanılıyor, orada nişangah nasıl bilmem ne ya da CSGO'da quickscope atmam lazım. Gibisinden düşünceleriniz vardı illaki. Şimdi Buradan saydam uzunluk, kalınlık, rotasyon, bulanıklık ve süre. Ya bunları aslında ellemeniz hiç gerekmiyor. Bir dakika, topluluk. Buradan hangisini deneyelim? Şunu yuvarlak deneyelim. Şöyle koyalım. Tasarla. Evet. Bunu biraz daha büyük yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde düşürebilirsiniz. 56, 58, 106. Bak. MTA'da aynı şekil göründü. Örnek veriyorum, şu bir göstermem lazım size. Adam mı var? Yok, adam yok. Yani biraz yani video bu <laughs> arkadaşlar. Bunun da açıklama şeyi yok. Ben bunun linkini koyacağım. Yapmak isteyen arkadaşlar videonun hani abone olmayı ya da video like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yapamadığınız sürece her şekilde yardımcı olabilirim. Rengini değiştirelim. Kırmızı olsun ya, değil mi? Bence kırmızı. Evet. Şunu da kırmızı yapalım. Evet. Çok güzel. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.